Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yunus kardeşimizin hesabındayız. Kendisine en yüksek kolektif güç rekoru olabilecek hem kanalımızın hem de belki de Türkiye genelinde ya da dünya genelinde en yüksek kolektif güç rekorunu birlikte sizlerle birlikte kurmaya çalışacağız, kırmaya çalışacağız. O yüzden inanılmaz bir beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bu hafta inanılmaz hesaplar var ve bu hafta dünya rekorunu kırmak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Çayınızı kahvenizi alın. Bu arada okulun ilk günleri nasıl gidiyor? Yorumlara yazın, bir konuşalım arkadaşlar. Hepinizin öğretim yılı şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Peki ne yapıyoruz? Like'ını attın. Bu videoya iki bin like gelmesi durumunda bu kadroyla maçlar da gelecek. Bunun da sözünü şimdiden verelim dostlar. Hadi gelin isterseniz basıyoruz. Dostlar gerçekten çok çok önemli. Kolektif güç rekorunu kırabilecek miyiz? Gerçekten Yunus'un hesap daha önce de aldık ama artık daha da gelişmiş bir hesap. E, açıkçası kolektif güç rekoru kırılabilir. Dikkat edin. Önemlidir arkadaşlar. Hadi bismillah diyoruz. Şimdi kaleciyle başlayacağız. Şöyle yukarı doğru çıktığımızda bu reytingler bizi... Aa, ya bu reytingler olmaz. Daha yükseğine ihtiyacımız var. Şöyle yukarı çıktık. doksan altı Dida koydum. Yukarı çıktık. doksan yedi. Daha da çık, Oliver Kahn'ı koyduk. Çok güzel oldu. yüz iki reytingle başlıyoruz. Casillas'ı da var bu arada. Casillas da biliyorsunuz yüz bir reyting oluyor. Courtois'ları falan var. Zaten bütün kaleciler mevcut. Hatta iki tane Dida'sı, iki tane de Peter Cech'in olduğu görünüyor. Ama biz yüz iki ile başladık. Bizim için yeterli olacaktır. Stoper kısmı bizim için çok o. altmışlar gidin buradan. <laughs> altmışlar gidin kankalar, ne olur. Daha ilerine ihtiyacımız var. Şöyle yanlışlıkla basmış olmayalım. Stoperler bunlar, hiç merak etmeyin. Daha yükselmemiş reytingi oyuncular. Yani çoğu basılmamış bile. Şimdi bizim için önemli olanlar başlayacak. doksan beşlere geldik. Daha da var mı? doksan altı Bastoni alabilirim şimdilik doksan altıyı. Daha iyisi var mı? doksan yedi Resta, doksan yedi Ray kartı gördüm dostlar. Şimdilik bunlar alınabilir. E, doksan yedide Beckenbauer var. Alabiliriz. Yukarı doğru çıkıyoruz. doksan sekiz Cannavaro var. E, ve doksan sekiz Nesta yüz bir olacak. E, doksan yedi evet evet evet. Kimi alabilirim? Burada doksan yedinin üzerinde şu an için yok gibi görüyor. Sağ taraftan biraz e, fiyasko oldu gibi şöyle bir durum olabilir. E, Matthews ve farklı bir devşirme ya da bir şekilde devşirme birini oraya koyarak yüz bir rating oluşturabiliriz. Şu anda kötü gitmiyoruz. Oliver Kahn'ımız yüz iki, yüz bir Cannavaro, yüz bir Nesta gördüğünüz gibi ve yüz ratingde de Rijkaard ki yedekler de çok çok önemli biliyorsunuz ki. Yedeklerde de doksan sekiz ve doksan sekiz oyuncuların artı olarak fazla olması bizim aslında rating rekoru kırmamıza sebep oluyor. Hadi bismillah diyorum. Şimdi bek kısmında Kullanabileceğimiz bir bek yok. Ama yine bir bakalım çünkü bazı bekler kanat da oynayabiliyor dostlar. Hemen şöyle ileri doğru gidiyoruz. Roberto Carlos var. Şimdilik gelip buraya alabiliriz. doksan dokuz olur. Ee, başka kim var? Roberto Carlos'un burada daha üst seviyesi var. yüz bir oldu. Çok güzel oldu. Sağ bek kısmında Sacha Boey, e, Dumfries var. Hakimi var. Daha iyisi. Arnold. Arnold'un özel kartı. Arnold'un burada yüz rating olacak bir kartı var. Güzel. Cafu falan filan, Inter Milan. Şu anda evet tabii ki de yüz iki, e, yüz bir olması ağırlıklı olması gerekiyor. Şu anda yüz bir Roberto Carlos orada bizi kurtarır ama sağ bek kısmında Arnold birazcık bizi kurtarmayacaktır. Defansif orta sahaya çok ihtiyacımız yok. Göbek orta saha ve ofansif orta saha şeklinde ilerlememiz gerekiyor. Rating bazlı ama dediğim gibi devşirme stoper kullanabileceğim bir şurada Rijkaard gözüme çok battı. yüz olmaması gerekiyor. Onu yüz bir yapmamız lazım. Şimdiden oradan bir fiyasko olmaması gerekiyor. Rijkaard'ı, şu Rijkaard yüz bir oldu. Tamam, çok güzel. Bu Rijkaard yüz bir oldu. Güzel. Ee, Joshua Kimmich, Rodri var gördüğünüz gibi. Rodri yüz bir oldu. Joshua Kimmich maksimum yüz olur. Makelele yüz olur. Ee, yukarı doğru çıkalım biraz daha. Bu arada inceleyip sık dokuyacağız. Çünkü bazı oyuncular üç rating değil dört rating boostlanıyor. Ee, geçtiğimiz bir videoda yanlış yapmışım. Lewandowski doksan yediden bir kartının yüz bir olduğunu gördük. Ben bilmiyordum yayından, ya videoyu yayınladıktan sonra yorumlarda görmüşüm. Kusura bakmasın o takipçimiz. Bir rating, yani bir e, kademe e, onun takım ruhu şeyi, kolektif gücü düşük kalmış. Bazı oyuncular dört rating birden artıyor. Bu neye göre artık e, belli oluyor açıkçası bilmiyorum. Yukarı doğru çıktık. Bakalım kimler var kimler yok. Güzel güzel. Daha iyilerine ihtiyacımız var. Artık artık böyle zıngıldatacağımız oyuncular olması lazım. Matthäus, e, Gerrard. Matthäus da bu arada, evet o da yüz bir oluyor bu arada. E, Matthäus da yüz bir olacak. Ekstra bir değişiklik yok. Steven Gerrard burada, o da yüz bir oluyor. Hatta değiştirdiğimizde de ekstra bir şey olmayacak. yüz bir olacak o da, sıkıntı yok. doksan sekiz Iniesta var. Şimdilik gelip bunu alabiliriz. Bu arada bunlar ofansif bek olacak. E, çünkü ofansif bekte çok daha kaliteli oyuncular oluyor. Ondan dolayı rating rekoru kırabilmemiz için ofansif olması gerekiyor. Şimdilik Bellingham'ı alabiliriz. Yüzdelik ama hala yetersiz kadro. Daha yani <laughs> yetersiz dediğimiz kadro bu. Yanlış anlaşılmasın. Kadro yeterli. Kolektif güç rekoru kırmak için bir tık daha yetersiz. Yoksa yani şu kadroya yetersiz demek herhalde e, angutluk olurdu. Yukarı doğru çıktık. Kylian Mbappe var. Mbappe'nin bu kartı yüz bir oluyor. Güzel. E, yüz bir yaptık. E, Pavel Nedved'i gördüm. David Beckham var. David Beckham orada yüz oluyordu diye hatırlıyorum. Aynen öyle. E, David Beckham'ı kadroya maalesef alamayacağız. Biraz daha yukarı çıktığımızda bakalım bizi kimler karşılayacak. Bu reytingler bizim için çok düşük.
Daha iyisine ihtiyacımız var. Yukarı doğru çıktım. Aa, Totti'yi çıkar. Lionel Messi var. yüz iki. Çok güzel. Totti var. yüz iki. Harika. Bu arada kartların detayını kontrol etmedik. Büyük ihtimal bir gün önce zaten canlı yayında detayını kontrol etmiş olacağız ama ben şu anda bu videoyu çekerken açıkçası bilmiyorum. Sneijder yüz bir mi oluyor Sneijder'de? Peki bir şey söyleyebilir miyim? Kanatta falan oynayabiliyor değil mi? Tamam. Maksimum yüz bir oluyor. Roberto Carlos'un yerine fark etmiyor. yüz bir olacak zaten. Şimdi bir dakika. Yukarı doğru çıktık. doksan sekiz Zico. doksan sekiz oyuncu çok olsun. Bizim için önemli olacaktır. Çünkü yedekler de bizim için çok çok önemli. Sadece e, kadrodakilerle olmuyor. Şöyle yapsak ekstra değişen bir şey var mı? O da yüz bir. Neymar yüz bir oluyor o da. Yukarı doğru çıktık. Ronaldinho. Evet bir şekilde evet Ronaldinho. Peki Totti tam olarak nerelerde oynuyor? Çünkü yanlışlık yapmayalım. Ee, rating bir rating bile çok çok fark ediyor. Mahrez'i gördüm. Yukarı doğru çıkıyoruz. Hücum hattı bizim için çok çok önemli şu anda. İnşallah son gelen kartları da çıkarmıştır. Messi yüz üçledik. Çok güzel oldu. Biraz daha yukarı çıktığımızda hemen kontrol ediyoruz. Bakalım Santrfor kısmında iyi oyuncu var mı? Yani şu kadronun e, Santrfor kısmının kötü olma ihtimalini düşünemiyorum ama olursa çok büyük patlarız. Haberiniz olsun. Ee, Inzaghi'ler bizi şu an tatmin etmez. Haaland doksan altı, Torres doksan altı, Mbappe'nin en iyi kartını aldık zaten. Inzaghi, Van, Ba-, Van Nistelrooy ve Romario'yu şu an alabilirim. yüz birledik. Oo, Haaland yüz iki. Babacım Shevchenko'yu koy yüz iki. Bir dakika şimdi. Ee, Totti yüz iki ama Totti Go oynayabiliyor mu? Aa, Go oynayamıyor. Bir dakika. Bir dakika ya. Ee, bu üç O O S olan Irak taktiği vardı. Bu tak yaptıktan sonra şu Irak taktiğini de bulmaya mı çalışsam? Bu, bu, bu şekilde bırakmış ama bana ya. Yani Irak'ta üç O O S mi oluyordu? Bir Irak mıydı? Bir yorumlara yazsanıza. Cruyff da var burada. O da yüz iki oluyor ama Totti burada düşecek. Düştüğü için de maalesef kullanamıyoruz. Ee, başka evet orada bir tane çünkü Cruyff de yüz iki olur. Ee, bakıldığında. Aa, Mbappe yüz iki. Gözümüzden kaçtı. Lewandowski de yüz bir oluyor. Lewandowski'yi unutmadan bir alalım mı? Tamam, yüz bir olsun çünkü o. Dostlar şu anda bir kolektif güce bakacağım. Kadro olarak şu an yüz birin altında herhangi bir oyuncu söz konusu değil. Çok güzel gidiyoruz. Cruyff'u gel al. yüz iki. Şöyle geri plana atalım. Haaland'ı alamıyoruz. Van Basten yüz bir. Nistelrooy yüz bir. Romario <laughs> yüz bir. Kolektif güç gittikçe artıyor. Harry Kane yüz oldu. Bakacağım diğer oyuncular çünkü yani doksanın bazıları yüz bir olabilir çünkü. Adriano yüz.
yüz. Bu arada bir saniye ya. Biz biz kaçırdığımız oyuncular. Evet ya, Allah cezanı vermesin. Bunlara kaçırdığımız oyuncular var. Ronaldinho'yu al. yüz iki. Başa koy. Tamam. Bak büyük hata yapıyorduk ha. Aldım, yüz iki oldu. Ee, bu Messi'yi alamıyorum. Ee, Cruyff'un da diğer kartını aldığım için alamıyorum. Rodri. Şu yüzlükleri çıkar. yüz bir. yüz bir. Oğlum çok iyi lan. Rivaldo yüz bir. Rijkaard yüz bir. Oy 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 oy. Bir dakika şimdi. Zico, Roberto Carlos. Zico'yu alsak üç bin yüz, üç bin yüz kırk dokuz oldu. Roberto Carlos'u değişen bir şey yok. yüz bir olacak. Ee, Casillas. Abi yok, hepsi yüz bir ki zaten. Baksanıza değişen bir şey yok. Hepsi yüz bir. üç bin yüz kırk dokuz. Dostlar son bir çek ediyoruz kadroyu. Ee, Yunus'un hesap, eğer iki bin like gelirse bu hesapla maç yapacağım. Eğer iki bin like gelirse bu hesapla üç maç birden yaparım. Yeter ki siz isteyin. Kalede Oliver Kahn yüz iki, Matthäus yüz bir, e, Nesta yüz bir, Cannavaro yüz bir, Gerrard yüz bir, Neymar yüz bir, Mbappe yüz iki, Totti yüz iki, Haaland yüz iki ve Shevchenko yüz iki, Lionel Messi de yüz üç. En önemlisi yedek kadro. Yedeklerde şu anda iki tane yüz ikimiz var. Ya bunu buraya falan koysak da değişen bir şey olmayacak. Yani bunlar zaten yüz iki dostlar. Ekstra bir değişen bir şey olmayacak. Ee, hatta Ronaldinho'ya gelip koyabilirsiniz. Ama önemli olan şu, iki tane yüz ikilik, hatta üç tane yüz ikilik yedek oyuncu var. yüz ikilik bak, yüz iki yani yedek, yani yedek forvet, yani hücum ilk on birde bile kayıtlı değil. Ee, geri kalan bütün oyuncuların da yüz bir olduğu görünüyor. İşte kolektif güç rekorları bu şekilde kuruluyor. üç bin yüz kırk dokuz kolektif güç. Ve şu an için kanalımızın rekorlarından biridir bu. Ee, bundan daha iyi kadrosu olanlar Instagram Serdar Cosar adresinden bana ulaşabilirler. Lütfen kadroyu on üzerinden kaç bir yorumlayın. Bir de okul nasıl gidiyor, ne oluyor, ilk günler nasıl geçiyor bir yazın. Bu arada gerçekten Yunus'a helal olsun. Çok çok kaliteli bir kadro. Muhakkak bu kadroyla da maçlar eğer iyi bir like gelirse kendisinden yine isteyeceğiz ve yapacağız. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Gerçekten benim için çok keyifliydi. Hatta biliyorsunuz videoları salonda çekiyorum. Geldim odama. Burada oturdum koltuğumda daha profesyonel olsun diye. Çünkü bu kadro profesyonel olmayı hak ediyor. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.